Sizin Rahman ve Rahim olarak bildiğiniz sistemi daha önce sana anlatmıştık. Rahman ile bağlantı kurabilmen için seni Rahim'e yerleştirdik. Mana alemi ile olan iletişimi madde alemine aktarabilmen için seni oraya, yani dünya gezegenine yerleştirdik. Sen bir enerjisin. O yüzden bedenini çok önemseme. Sen ve senin gibiler bizim oradaki enerjisel anlamda temsilcilerimizsiniz. Bizler sizleri dünya gezegeninin belli noktalarına yerleştirdik. Sizleri oraya bir ok gibi fırlattık. Biz seni ve senin gibileri buradan besliyoruz ve bizden aktarılan enerjiyi yaymakla görevlisiniz. Ara ara sana ne olduğunu, kim olduğunu hatırlatıyoruz ki çok fazla dünya alemine tutunma. Eğer dünya alemine tutunursan bizden aktarılan enerjiyi tam ve bütün olarak hissedemezsin ve etrafına yayamazsın. Eksik olur. O yüzden sana ara ara hatırlatıyoruz. Sana zaman zaman ne yapman gerektiği aktarıldı ve zamanı geldikçe de aktarılmaya devam edilecek. Zaman oraya ait bir kavram. Zaman yok. Seni tanıdığını düşünen insanlar var. Bunlar bazen karşına çıkıyor. Dikkate al. Senin gözlerinden onlara aktardığımız enerjiyi hissedenler var. Sen bedenlere, dünyaya takılı kalma.
Kritik durumlarda sana ve bazılarınıza yüklediğimiz enerjiyi aktif ediyoruz. Ve her biriniz bulunduğunuz bölgedeki alanlara bunu yayıyorsunuz. Aktardığımız bilgilerin bir kısmını paylaşmanıza izin veriyoruz. Büyük bir kısmını ise unutturuyoruz. Çünkü fizik bedeniniz ağır geliyor ve hastalanıyorsunuz. Enerjiniz düşüyor ve bu da tekrar tekrar yükleme yapmak demek. Sizi korumak zorundayız.